Değerli arkadaşlar, Trendyol eğitimimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bugün artık Ramazan bayramını geride bıraktık. Umarım iyi bir bayram geçirmişsinizdir. Sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, bereketli nice bayramlara diyorum. Bugün artık bayramı geride bıraktık. Yavaş yavaş bayram tatilinin de sonuna doğru geliyoruz. Üçüncü videomuzda size ne göstereceğim arkadaşlar? Üçüncü videomuzda size Trendyol'da çok satan ürünler nereden tedarik edebilirsiniz? Tedarikçilerini nasıl bulabilirsiniz? Trendyol'da en çok satan ürünler, ürün kategorileri hangileri? Bunları göstereceğim ve çok önemli bir noktadan bahsedeceğim. Trendyol'da nasıl üst sıralara çıkabilirsiniz? Trendyol'da nasıl komisyonlarınızı düşürebilirsiniz? Bu videoda sizlere bunları aktaracağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar ve kanala abone olup videoyu beğenirseniz, video hakkında ya da kendi görüş önerilerinizi içeren yorumlarla videoyu desteklerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca destek olmak anlamında katıl butonuna tıklayarak da katıldan özel üyeliğimizi alabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde Trendyol'la alakalı katıla özel daha farklı videolar, daha farklı platformlara özel daha farklı videolar da yine katıla özel olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Çok konuştum videonun girişinde. Şimdi karşımda Trendyol ekranı var. Trendyol'un girdiğiniz zaman ana ekranı arkadaşlar. Sizin e, ilgilendiğiniz ürünlere göre size özel ürünler gösteriyor vesaire. Aşağıda da bu şekilde yine kampanyalı ürünler, çok satan ürünler gibi ürünler geliyor arkadaşlar. Şimdi size bir şey anlatacağım ben burada. Bakın en çok satan ürünlerin üzerinde bir tanesinde Yumoş var. Diyor ki ekstra konsantre çamaşır yumuşatıcısı Delium bin dört yüz kırk mililitre altmış yıkama dört adet diyor. Dikkat ettiniz mi? Bakın görseli de dört tane yerleştirmiş arkadaşlar. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Ee, buna bakan birisi, yani bir yumuşatıcı arayan ya da bu tarz ürünlere denk gelen birisi buradaki o dört tane görseli, yani şu görseli gördüğü zaman dikkatini çeker. Yani bu adam buraya bir tane yumuşatıcı görseli koyup buraya da dört adet yazabilirdi işte. O zaman dikkatini çekmezdi. O zaman e, orada direkt algı olarak dört tane ürünü üç yüz seksen beş liraya verdiğini aslında aktaramazdı. Bakın burada bir de ne yapmış? Diyor ki yıkama başına maliyetiniz bir lira altmış kuruş olacak diyor. Yani e, bir yıkamaya olan maliyeti dahi burada satıcı göstermiş arkadaşlar. Yani bunlar çok küçük detaylar, belki çok küçük e, şeyler ama satışlarınızı arttıran çok kıymetli noktalar. Bakın tamamlayıcı ürünler eklemiş. Size ürün kartları eğitiminde göstermiştim tamamlayıcı ürünler diye. Bakalım, tıklayalım. Bakın diyor ki bunu alanlar bunları da aldı diyor. Bunları da alabilirsin diyor. Görüyor musunuz? Tamamlayıcı ürünler kısmında bunlar da geliyor. Yani bu kısımları çok iyi bir şekilde optimize ederseniz, çok iyi bir şekilde konfigüre ederseniz aslında satışlarınızın yüzde doksan oranında arttığını göreceksiniz. Yani dört tane ürün satıyorsanız gidip oraya bir tane fotoğraf koymayın. Dördünü de koyun arkadaşlar. Kutulu satıyorsanız kutusunun fotoğrafını koyun. Mutlaka üşenmeyin, o fotoğrafı çekin. İşte Canva'da, Photoshop'ta hazırlayın ya da hazırlatın, neyse artık hani ne yapıyorsanız. Bunları yapın ve daha sonrasında e, Ürünleri bu şekilde lanse edin. Zaten burada bakın orijinallik takip sistemi gibi şeyler eklenmiş. Yani adam ürün kartına yatırım yapmış. Bakın diğer satıcıları da görüyor musunuz? Domestos. Domestos. Yine işte Yumoş'un farklı ürünleri. Yani çoklu satışlarda tamamen görseller çoklu bir şekilde verilmiş. Bu çok kıymetli bir şey. Peki Yumoş'u, yani bu ürünü nereden bulacaksınız? Bu ürünü toptan e, ürün almak için tedariğini nereden yapabilirsiniz? Bu kısma gelelim şimdi. Google'a geldiğimizde Yumoş yumuşatıcı toptan yazalım. Çok basitçe arayacağım şimdi ben size. Şimdi mesela bir site varmış Toptan T R diye. Burada satıyorlarmış bunu. Topi Top Piyasa, Migros Toptan gibi şeyler var arkadaşlar burada. Şimdi siz buralardan bu ürünlere bakabilirsiniz. Mesela Toptan T R'ye girelim. Tanesi yetmiş dokuz, e, şu ürüne bakalım. Tanesi seksen üç lira doksan beş kuruşa geliyormuş. Bir bakalım. Şimdi diyor ki koliyle alırsanız diyor. Kolide dokuz tane var diyor. E, kolisi yedi yüz elli beş liraya gelmiş oluyor. Yani tanesi seksen üç doksan beşe gelmiş oluyor. Peki seksen üç doksan beşe geldiğinde şimdi beraber bakacağız. seksen üç doksan beş çarpı dört yaptığımızda üç yüz otuz beş lira diyor. Bu adam zaten üç yüz seksen beş liraya satıyor bunu. Yani bunun maliyetini kurtarma gibi bir şansınız bu fiyatlarda yok. Peki ne yapacaksınız? İşte burada aslında e, İstanbul'daki yine e, Mega Center, Mega Center'da falan var. Daha farklı noktalarda da var ama Eminönü tarafında da var ama oralarda çok bulamayabilirsiniz. Mega Center'a bakmanızda fayda var arkadaşlar. Mega Center, Ankara'da gene Gimat, gıda, kuru gıda toptancıları vesaire gibi yerlerde bu ürünleri toptan satan çok büyük firmalar var. Toptan bir şekilde alıyorlar, satıyorlar. Gidip oralardan bu ürünlerin fiyatını alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şöyle söyleyeyim, bu fiyatla yarışmanız çok zor. Kendisi satıyor zaten. Yani bu Unilever'in kendisi burada mağaza açmış ve satıyor. Yani ben bunu örnek olarak gösteriyorum. Bunun gibi siz işte kozmetik kategorisinde, parfüm kategorisinde ya da diğer kategorilerde kendinize bir tedarikçi vesaire geliştirebilirsiniz. Ama şunu yapın daima, beğendiğiniz ürünü Google'a bir yazın. Bakalım ne çıkıyor. Ondan sonra bunu çevrenizde bulunduğunuz ilde nereden bulabilirsiniz ya da size yakın illerde nereden bulabilirsiniz? Bunlara bakın arkadaşlar. Bir de Facebook grupları var. Facebook'ta işte İstoç toptancılar grubu, işte gıda toptancıları, deterjan toptancıları vesaire gibi şeyler de var. Yine oralarda da aslında bakabilirsiniz. Oralar üzerinden de toptancıları bulabilirsiniz. Oralarda da toptancılar var. Yine hem hatta şöyle bazı yerel markaların imalatçılarını da bulabilirsiniz ama bulduğunuz kişilerin güvenilir olması lazım. Güvenilir olmazlarsa sıkıntı olur.
Yani güvenilir insanlarla çalıştığınız sürece herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Bu ürünü mesela yumuşatıcılar kategorisine gelelim. Yumuşatıcılar kategorisinde bu ürünü daha üst sıralarda avantajlı ürün etiketi, yıldızlı ürün etiketleriyle mesela bu ya da daha farklı ürünlerden bahsediyorum. Ön plana çıkarmak istiyorsunuz ve reklam vererek yapmak istemiyorsunuz bunu. Ne yapmanız gerekiyor? Şimdi onu anlatacağım size. Bir ürün açtınız. Mesela bu ürünü satışındaki hedef fiyatınız diyelim ki yüz yirmi dört yetmiş beş. Siz bu ürünü ilk açtığınızda üç yüz lira gibi, üç yüz elli lira gibi biraz uçuk rakamlardan açacaksınız. Ve ürüne yatırım yapmaya başlayacaksınız. O fiyatla beraber ürünün içerisini dolduracaksınız. İşte görsellerini güzelleştireceksiniz. İçeriğini düzgün bir şekilde yapacaksınız. Gerekiyorsa videosunu ekleyeceksiniz. Biraz süre geçecek arkadaşlar. Yani bir süre ürün Trendyol'da indekslenmeye başlayacak. Yani Trendyol'da yavaş yavaş böyle ürün trafik almaya başlayacak. Biraz da fiyatı yüksek olacak arkadaşlar. Daha sonrasında ürünün fiyatını on lira gibi kıracaksınız. Geriye geleceksiniz. Geriye geldiğiniz zaman ürününüz son otuz gündeki en uygun fiyat etiketini almış olacak. Bakın son yedi günün en düşük fiyatı diyor, görüyor musunuz? Bu etiketi almış olacak. Daha sonra Trendyol size şu alanda promosyon fiyatlar alanında ürün komisyon tarifeleri gibi bu alanda size diyecek ki şu fiyata satarsan mesela senden yüzde beş komisyon alırım. Şu fiyata satarsan senden yüzde yedi komisyon alırım. Şu fiyata satarsan senden yüzde iki komisyon alırım gibi tekliflerde bulunacak Trendyol size. O zaman ne olacak arkadaşlar? Hem Trendyol'un aldığı komisyon oranını düşürmüş olacaksınız. Hem de ürününüzü bu kategorilerde avantajlı ürün etiketiyle ya da diğer etiketlerle, iki yıldızlı, üç yıldızlı etiketlerle ya da bakın en iyi fiyat gibi etiketlerle ürününüzü kategorilerde ön plana çıkarmaya başlayacaksınız. Bu çok önemli bir taktik. Bunu çok fazla satıcı uyguluyor. Çok fazla satıcı yapıyor. Siz de bu şekilde yaparsanız ürünlerinizin kademe kademe yukarı çıktığını göreceksiniz. Ama asla şunu yapmamanız lazım. Ürünü ekledim, hemen satış yapayım, hemen ürünüm yükselsin gibi bir derdiniz varsa bu taktiği kullanamazsınız. Bu taktik biraz daha uzun vadeli. Trendyol'da daha uzun vadeli bir başarı elde etmek isteyen, ürünlerini kalıcı hale getirmek isteyen satıcılar için çok kıymetli bir şey. Özellikle üretim yapan, kendi ürünlerini yapan satıcılar için yine çok kıymetli bir taktik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu taktikle ürünlerinizi kategorilerde kademe kademe yukarı taşırsınız. Hatta çok daha fazla trafik almasını da sağlarsınız. Şimdi kategorilerde üst sıralara çıkmak için çok kıymetli bir bilgiyi sizinle paylaştım. Biz bu biz aslında bunu birçok danışanımızda, birçok yaptığımız projede çok böyle, e, hani daha sonrasında aktardığımız bir bilgi aslında. Ama bilmenizde fayda var arkadaşlar.
Önümüzdeki videolarda kanala abone olmanızı istiyorum. Kanala mutlaka abone olun. Önümüzdeki videolarda çok daha farklı taktiklerle, çok daha etkili taktiklerle aslında sizlere Trendyol'da üst sıraya çıkmanız, üst sıraya çıkmanın sırlarını aktarmaya devam. Aslında çok da sır değil arkadaşlar. Tecrübe ede ede aslında biz yüzlerce mağazayı açtık. Yüzlerce mağazayı yönettik. Bugün e, günlük iki yüz bin T L ciro yapan mağazalarımız var. E, günlük iki yüz bin lira, üç yüz bin lira ciro yapan mağazaların aslında yönetimlerini yapıyoruz, danışmanlıklarını yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu taktiklerle aslında yürüyor. Bu taktiklerle. Şimdi bana mesela siz geliyorsunuz, diyorsunuz ki ben Trendyol'da mağaza yapacağım, eğitim almak istiyorum. Tabii ki eğitimlerde çok büyük fayda var. Eğitimlerde çok şey öğreniyorsunuz ama bu süreçleri tecrübe ederek, bu süreçleri bizim danışmanlığımıza ya da diğer işte sizlere proje yapan danışman arkadaşlarımızın danışmanlığında aslında daha hızlı bir şekilde atlayabiliyorsunuz. Mesela şimdi flash ürünler kısmı var. Flash ürünler kısmı da ne oluyor arkadaşlar? Trendyol size tekliflerde bulunuyor. O da şurada hemen yine göstereyim. Flash ürünler kısmı var. Burada Trendyol size diyor ki mesela burada, e, ürünlerinize, e, teklifler, teklifler veriyor. Diyor ki şu fiyata satarsan ben senin diyor ürününü flash ürünlere atarım diyor. Burada flash ürünleri alırım diyor. O zaman çok satarsın diyor. Çok daha fazla trafik gelir diyor. Trendyol'un da çok fazla takipçisi olduğu için arkadaşlar, bu indirimleri çok fazla takip eden potansiyel müşterisi olduğu için aslında siz de burada Trendyol'un flash ürünler grubuna girerek satışlarınızı arttırabilirsiniz. Yani o gün bir ürün seçersiniz. Trendyol'un size burada sunduğu tekliflerden biraz indirim yaptığınızda fiyata olabilir. Tabii ki sizi kurtarıyorsa, işte aslında şeye geliyorum. O fiyatı yüksek girmeniz size burada da çok etkili olacak. Siz fiyatı indirdiğinizde, kademe kademe aşağı indirdiğinizde aslında Trendyol algoritması sizi indirim yapıyor olarak görecek arkadaşlar. İndirim yapıyor olarak algılayacağı için daima sizi ön plana çıkaracak. Daima size çok daha etkili, çok daha avantajlı tekliflerle gelmeye başlayacak Trendyol algoritması. O yüzden de mutlaka ürün yüklerken özellikle kafa ürünlerinizde, özellikle kafa ürünler yüklerken çok satacağını düşündüğünüz, elinizde stoğu çok olan ürünler yüklerken arkadaşlar mutlaka fiyatları yüksekten kademe kademe aşağı doğru çekmeyi ihmal etmeyin. Bakın şimdi burada birçok ürün var. Yani bir sürü ürün var. Burada flash ürünlere eklenmiş. Yani buralardan yola çıkabilirsiniz. Hangi ürünleri satacağım konusunda buralardan yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki hani şu var. Ee, nasıl aktarayım bunu size? Hani burada her çok satan ürünü alıp satmaya kalkmayın. Çünkü hepsi para kazandırmaz. Yani bu adam çok iyi tedarik ediyordur mesela bunu. Çok iyi bir fiyattan tedarik ediyordur. Ama siz edemezsiniz. Çok büyük paralar kazanamazsınız. Bakın burada bir satıcı var mesela. Bir ürün satıyor. Bebek mavisi işte. Diğer renkleri falan da var burada. Bir sürü rengini koymuş elbisenin. Satıyor mesela. Şimdi siz bu ürünü bulursunuz. Merter'den, Güngören'den. Bizim mesela Merter Tekstilci İmalatçılar rehberimiz var. Oradan işte yine Güngören e, rehberimiz var. Butik açma rehberimiz var. Oradan mesela firmaları bularak bunların tedarikçisini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama Belki bu adam bin tane aldı. Belki siz iki seri alacaksınız. Fiyat rekabeti yapamayabilirsiniz. O yüzden şunu da aktarayım sizlere. Özellikle butik açacaklar için söyleyeyim. Ee, bir toptancıya gittiğinizde, bir imalatçıya gittiğinizde onun modeline benzer modellerin, mesela bu elbisenin be-, modeline benzer modellerin Trendyol'da kaç paraya satıldığını mutlaka bakın arkadaşlar. Daha o ürünü almadan bakın. Telefondan girin hemen bakın arkadaşlar. Çünkü eğer sizin aldığınız model, mesela adam burada bin yetmiş bir liraya satıyor bu ürünü. Ama siz gidip bunu sekiz yüz liraya alırsanız rekabet edemezsiniz. Belki siz bu ürünü toptancıda iki yüz liraya bulacaksınız. Çok daha uyguna satacaksınız. Yani o yüzden alışveriş yaparken, toptan alışveriş yaparken mutlaka ve mutlaka arkadaşlar Trendyol'daki mağaza fiyatlarıyla Trendyol'daki diğer satıcıların fiyatlarıyla sizin toptancıdan aldığınız, imalatçıdan aldığınız fiyatları mutlaka kıyaslayın arkadaşlar. Mutlaka bakın, mutlaka değerlendirin. Peki son olarak şunu da göstereyim. Ee, bahsettiğim rehberi nasıl bulabilirsiniz? Ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Hemen hacı mehmet kaya nokta com nokta t r'ye girersiniz. Rehberler kısmına geldiğinizde bakın burada, buraya yeni rehber de gelecek bu arada. Merter Giyim Toptancıları rehberi çok uyguna, çok sembolik bir fiyat arkadaşlar. Bunun içerisinde yüzlerce farklı firmanın Instagram adresi, yüzlerce farklı firmanın telefon numarası, WhatsApp numaraları, Telegram numaraları gibi numaraları var. O bu rehberi satın alarak P D F'i elde edebilirsiniz ve kolayca firmaların bilgilerine ulaşıp onların Instagram hesaplarında modellere vesaire bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu o rehberdeki tüm firmalar bizim tarafımızdan gezildi. Özellikle mağazalarına bakıldı ve ondan sonra arkadaşlar sizin için seçildi. Bilginiz olsun. Ee, tamamı güvenilir firmalardır. Ama yine gidip görmenizde fayda var. Ben hiçbirine tabii ki kefil değilim arkadaşlar. Kefil olamam yani. Ama çok köklü firmalar olduğunu biliyorum. Ee, hani öyle paravan, çadır firmalar değiller arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Diğer bir taraftan bakın flash ürünleri görüyorsunuz. Şöyle şunu da ekleyip bu eğitimi de sonlandıralım. Şimdi ürün seçerken mesela buraya flash ürünler eklerken arkadaşlar gidip yazın ortasında kışlık bir ürün eklemeyin. Kışın gidecek bir ürünü eklemeyin. Mesela yazın ortasında kozmetikçiyseniz güneş kremlerine ağırlık verin. İşte parfümlere ağırlık verin. Ne bileyim deodorantlara ağırlık verin. Yazın gidecek ürünlere ağırlık vermeye başlayın. Kışlık ürünleri çıkıp da buralarda flash ürünlerde satmaya çok fazla zorlamayın arkadaşlar. Çünkü artık insanlar sezonu takip ediyorlar. Sezonunda alışveriş yapmak istiyorlar. Ee, o yüzden siz de bu konulara dikkat ederseniz aslında flash ürünlerde harcadığınız para, flash ürünlerde harcadığınız bütçeler çöpe gitmemiş olur. Bakın mesela burada bir kabak lifli sabun. Ya bu ürün fix satar arkadaşlar. Yani elinizde bu ürünlerden varsa, bu tarz ürünler tedarik edebiliyorsanız, bu tarz ürünler üretebiliyorsanız bu tarz ürünlerin müşterileri her zaman var. Siz yeter ki müşterilere kaliteli ürünler gönderin. Müşterilerin memnuniyetini sağlayın ve şuradaki yorumlar kısmında Şuradaki yorumlar kısmında güzel yorumlar almaya bakın. Yani burada özellikle kozmetik ürünlerinde, özellikle kozmetik grubunda yorumlar çok kıymetli. Yani deneyimler çok kıymetli. Çünkü insanlar bu ürünleri alıp cildine sürecekler. İnsanlar bu ürünleri alıp kendilerine, tenlerine uygulayacaklar. Dolayısıyla buradaki yorumlara çok bakıyorlar arkadaşlar. Çok çok dikkat ediyorlar. Ee, o yüzden hani yorum almaya gayret edin. Yorum almak için gerekiyorsa kutuların içerisine küçük küçük notlar bırakın. Onlara küçük küçük hediyeler bırakın. Ve bu şekilde buradaki yorumlarınızı arttırmaya gayret edin arkadaşlar. Bugünkü konumda aslında Trendyol'da biraz daha kategorilerde nasıl üst sıraya çıkarsınız? Biraz daha böyle küçük küçük taktiklerle nasıl satışlarınızı arttırabilirsiniz? Bunları vurgulamak istedim aslında. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.